Herkese selam dostlarım, yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün oyuna mega kutu geliyor. Abi onu beklerken ki değişim var ya.
Ömrümden ömür.
Ben kaç yıl bekledim lan mega kutusunu var ya. Yemin ediyorum seni kaç yıl bekledim be.
Senin aşkın beni.
Ama arkadaşlar hasret bitiyor. Bugün mega kutular geldi. yirmi günlüğüne geldi oyuna ama yirmi gün değildir abi. Mega kutular geldi. Bunun şerefine sizden böyle bu videoya yüz like bekliyorum. Umarım videoya like gelir. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmadan istiyorsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabımıza geldik ve şu an burada mega kutu var abi. Ve on iki maç kazandığımızda ücretsiz bir tane mega kutu veriyor. Ve bundan aynısından on tane mega kutu açarsanız size ücretsiz Rico kostüm ver abi. Böyle bir kostüm yok ya. Manyak bir şey abi ya. Hatta istiyorsanız ilk önce mega kutuyu açmadan önce deneyelim abi kostümü. Müthiş bir kostüm. Hani oyun artık baba eskisi gibi kendine geliyor be abi. Harbi diyorum, kendine geliyor. Abi şuna baksana. Hipere bastım. Abi manyak bir şey bu ya. Ananı avradını. Oğlum bu müthiş bir şeymiş ya. Benim kolsuzluk şaka mı? Benim kolsuzluk şaka mı abi? Benim kolsuzluk şaka mı? Neyse böyle gördünüz abi ya, güzel. Ve arkadaşlar bunları işte böyle savaşı nereden kazanıyorsunuz diye soracaksınız. Etkinlikler diyorsunuz abi buradan, tamam mı? Belaya hazır ol diyor. Buradan on dokuz gün boyunca savaş kazanabilirsiniz abi. Bu bak görmüş olduğunuz gibi böyle geliyor. Günlük işte buraya geliyor, buraya geliyor. Yani her maç edelim buna bir maç kazandınız. Ondan sonra bu haritaya geçiyor. Böyle böyle yapa yapa on iki savaş sonra bir tane mega kutu veriyor. Ve ayrıca dükkana da geldi abi. Sizlere göstereyim şöyle. Dükkana da görmüş olduğunuz gibi ücretsiz bir tane mega kutu veriyor. Bugün bunu açacağız. yirmi tanesi beş yüz elmas. Lan bir ara kırk dokuz elmasa kırk dokuz tane veriyordu be. Be oğlum o zaman var oyun cidden kötü olmuştu. Şunu almadan önce alalım abi ilk önce şunu. Ondan sonra mega kutuya geçelim abi. Diğer hesaplarda da açacağız, haberiniz olsun bu arada. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden mega kutunun şerefine yüz like bekliyorum yani. İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum. Neyse arkadaşlar mega kutuya ya hak diyorum ve basıyorum. Abi bunun animasyonu bile çok iyi ya. Bir ekran görüntüsü almam lazım şurayı. Aldım abi ya hak. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. Bastım. otuz bir yirmi iki müce sekiz elmas. Kostüm vermiyor musun? Bu ne oğlum?
Abi kostüm yok mu? Abi nasıl kostüm yok ya? Lan heyecanlanmıştım be. Yemin ederim heyecanlanmıştım be. Vallahi heyecanlanmıştım. Olsun abi, bugün vermedi. Bir de diğer hesaba geçelim. Bakın diğer hesaptan verecek abi. Şöyle yedi bin kupalık hesabımıza geçelim bakalım ne veriyor. Onu da geçelim abi. Sezon düşüyor burada da. Tamam güzel. Az kaldı. Haydi mega kutular geri döndü. Oğlum müthiş bir şeysin sen ya. Başla abi. Tamam yüz kredi aldık. Çok iyisin. Ücretsiz yeni sezon var. Leon açılacak. Çok uzatmayacağım abi burada. yüz on dokuz lira bu arada arkadaşlar, hiç Brawl Pass almadıysanız yüz on dokuz lira oluyor. Yani ilk defa aldıysanız yüz on dokuz liraya düşüyor böyle, haberiniz olsun yani. Şuradan da ya hak diyorum. Hadi şuradan bir karakter ver bize. Bir karakter ver bize. Bir karakter ver bize. Ya hak. altı yazdı. beş elmas. on üç, yirmi sekiz. beş tane rozet veriyor. Rozet. Abi niye karakter vermiyorsun? Gençler ben mi yanlış biliyorum ya? Bilenler varsa karakter çıkıyor mu mega kutudan? Abi yapmayın be oğlum. Ne kadar sevinmiştim be. Vallahi sevinmiştim. yetmiş dokuz tane var. Açabiliyor muyum bir tane? Açabiliyorum ama şimdi açmayacağım abi. Yeni sezonla gelmiş bakalım abi. Tamam bunlar kalsın burada, biriksin. Diğer hesabı da geçelim abi. Şuradan beş bin kupalık hesabımıza geçiyoruz. Abi müthiş heyecanlı oldu ya. Abi ben buna hiç girmemiş miyim ya? Bu ne oğlum, baksana aminim. Hiç girmemişim herhalde oyuna amına. Bunda da doksan üç elmasım var. Bayağı iyi olur hatta. Ücretsiz hiper şarjım var. Ama Shelly on bir level olması lazım ama olmuş, çok iyi. Hiper şarj güzel baba. Ücretsiz baba. Ver. Ver bana buradan mega kutu. yedi yazdı. yedi yazdı. Ekran görüntüsünü alırım ben buradan. üç elmas. bin altı otuz dört milyon. Oh! Kostüm çıktı. Oğlum çok iyi lan. Devam. Tamam. yedi yazdı, kostüm çıktı. Müthiş. Ben bu hesabı iki tane daha alırım. Ver baba bana bunu da ver. Ver. Ver aminim. Ya hak. beş yazdı ne? Bu kostüm veriyorsun. iki de parladı. iki de parladı. İyi bir tane daha kostüm. Oğlum bu ne lan? Bir tane daha. beş yazdı, Allah bela. Aha üç tane mi geliyor? Yeni savaşçı Pam. İşte bu. Karakter çıkıyormuş abi. Yeni savaşçı Pam. Oğlum müthiş bir şeysin be sen.
Abi. Başka ne kaldı abi? iki bin kupa. Mega kutular geldi. doksan bir elmasım var burada da. Çok iyisin abi. Şuradan geliyorum baba, babalar gibi. Ücretsiz elmasa basıyorum. Elmas diyorum mega kutu ya. Ya hak. dokuz elmas verdi. otuz altmış dört anana avradını üç yazdı. Allah belanı versin. yüz elmasım oldu baba. Bunları açacağım. Bir tane daha açacağım mega kutu. Toplam kaç tane mega kutu açtık hiç sayamadım abi. Siz sayıyorsunuz abi, yorumlara yazın. Evet. Yakaladım. Kostüm geldi. Bir tane daha mega kutu geliyor.
I set myself on fire just to keep you warm. Feeling my heart was so tired, but what have we become?
Too sick, too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you warm. Feeling my heart was so tired, but what have we become?
Evet abi, ufak bir ses aksamlı oldu. Lütfen kusura bakmayın abi. Biz kaldığımız yerden devam edelim bu arada. yüz tane güç puanımızı aldım. Kredi aldım pardon. yedi. Çok iyi. elli. on elmas daha geliyor. dokuzuncu sarı desi. Hadi buradan bir karakter ver bize. Hadi bir karakter ver bize. Ender. Süper Ender. Allah belanı versin seni. yüz tane daha kredi. yedi yüz seksen dört oldu. Abi yapma yapma. Gözünü seveyim yapma. bin altın çok iyi. Altın ihtiyacımız var zaten. Evet evet evet. Abi yapma gözünü seveyim. Bir tane karakter vermek zorundasın bana ya şu an ya.
Bastım. Allah belanı versin sen. on elmas. Kırt. Hadi buradan bir şey veriyorsun. Puh. Hiçbir şey vermedi sana ya. Hiçbir şey vermedi ya. Hiçbir şey vermedi abi ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone unutmayın. Bir dahaki videolardan görüşmek üzere. Akşam saat beşte canlı yayındayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.